Merhabalar sayın seyirciler. Ben astrolog Burç Koçinoğlu. Bütün bilim adamları bir konu üzerinde birleştiler. Ben gelecek vadeden bir astroloğum. Satürn, Merkür, Jüpiter, Mars, hangisi hangisinin üzerinden geçer, hangisi hangisinin arkasından dolaşır. Bunların hepsi benim bilgi dağarcığımda. Ve bu hareketlerin dünya üzerindeki etkileri, insanların ruhsal, duygusal, psikolojik, sosyal açıdan nasıl etkili oldukları hepsi benim bilgi dağarcığımın içindedir. Bunları sizinle paylaşmaktan mutluluk duyarım. Ne mutlu bana size yardımcı olabilirsem efendim. Bugün çok muhterem bir konuğumuz var. Sayın Mesut Araba. Hoş geldiniz Sayın Araba.
Hoş bulduk.
Sizi bugün çağırmamın nedeni 5 gün sonra doğum gününüz ve baby shower'ınız olacak. İlk öncelikle 5 gün sonraki doğum gününüzü en içten dileklerimle kutlarım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz.
Siz de öylesiniz. Efendim, siz İkizler Burcu'ndansınız. Ve İkizler Burcu çok şahsına münhasır. Biliyorum çünkü ben bu işin kompedanıyım.
Hmm.
Özellikleriniz nelerdir efendim? Biraz bahseder misiniz?
Efendim, İkizler Burcu'nun da kendine özgü halleri, durumları, özellikleri vardır. Her burçta olduğu gibi. İkizler Burcu duygusaldır, romantiktir, çabuk aşık olur. Ama çift karakterli olduğu da söylenebilir zaman zaman. Maymun iştahlıdır aynı zamanda. Ama insan ilişkileri güçlüdür.
Evet efendim, o özellikler Koç'ta ve Boğa'da da mevcuttur.
Hmm.
Efendim, bugünkü programımız bu kadar. Çünkü bacaklarımız feci şekilde yoruldu. İyi günler.